Beyağaç Atatürk Ortaokulu'ndan üst üste üçüncü Türkiye derecesi. Profesör lakabıyla tanınan Beyağaç Atatürk Ortaokulu Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Emrah Bölüm'ün kurduğu robotik ekibi TÜBİTAK iki bin iki yüz dört Araştırma Projeleri Yarışması yazılım kategorisinde büyük bir başarıya daha imza attı. İzmir bölge finalinde üç bilim sanat merkezi ve iki kolej gibi güçlü rakiplerini geride bırakarak bölge birinciliği kazanan ekip, ardından Türkiye finalinde Türkiye ikincisi oldu. Ekibin şu anda dokuz öğrencisi Türkiye derecesi elde etmiş durumda. Toplamda üç bronz, iki gümüş ve beş altın madalyaya sahipler. Dereceye giren öğrenciler Yusuf Sami Erol ve Batuhan Yanıkhan, öğretmenleriyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyaret ederek milletvekilleriyle bir araya geldi. AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Ali Özkaya ve AK Parti Denizli Milletvekili Şahin Tin, öğrencilerle yakından ilgilendi.
Yazılım alanında ikincilik ödülü kazanan öğrencilerimiz Horozuyla Büyükşehirimiz Denizli Denizli Atatürk Ortaokulu'ndan Yusuf Sami Erol ve Batuhan Yanıkan geliyor. Hemen ardından da İstanbul Fuat Sezgin Bilim ve Sanat
Bakan ol inşallah. Olur mu Yusuf kardeş? Büyük bilim adamı ol. Evet, sizin isminiz neydi?
Batuhan Yıldırım.
Batuhan, Batuhan kardeş, sen hangi okuldasın?
Denizli Beyağaç Atatürk Ortaokulu.
Beyağaç Atatürk Ortaokulu. Maşallah. Tebrik ediyoruz. Allah başarı daim etsin. Ne olmak istiyorsun? Pilot. Güzel, harikulade. Tebrik ediyorum evlat. Kutluyorum sizi.
Merhaba, ben Emrah Bölüm, profesör takımının danışmanıyım. Öğrencilerimi TÜBİTAK Teknofest gibi yarışmalara hazırlıyorum. Burada bir robotik ekibimiz var, görüyorsunuz. Öğrencilerimiz burada zaman zaman çalışıyor. Boş vakitlerinde, teneffüslerde, öğle aralarında, bazen okuldan sonra çalışıyoruz burada. Ee, bu tarafta gördüğünüz gibi malzemelerimiz var. Üstte aldığımız ödüller var. Ee, şurada da ödül dolabımız var. Şu an yetmiyor bize. Ee, burada e, ilk TÜBİTAK Türkiye üçüncülüğü aldık. Teknolojik tasarım kategorisinden, yenilenebilir enerjiden. Enerjiyi pilsiz depolama üzerine bir projemiz vardı. Ee, burada Teknofest'te robotik kategorisinde Türkiye birinciliği aldık. beş tane altın madalya aldık. üç tane bronzumuz var. iki tane de daha yeni e, TÜBİTAK yirmi iki sıfır dört yazılım kategorisinden Türkiye ikinciliği aldık. E, şu an İstanbul, e, Teknofest İstanbul'a hazırlanıyoruz. Yine iki öğrencimiz robotik kategorisinden, iki öğrencimiz ise eğitim teknolojilerinden katılacak.
Ben Yusuf Sami Erol, ben Denizli Beyağaç Atatürk Ortaokulu'nda e, <clears throat> ortaokul öğrencisiyim. Türkiye'de yapılan e, robot robotik proje yarışmalarına katılıyorum. E, Bir algoritma var. Bunun algo- bu algoritmayı daha iyi bir şekilde e, öğretebilmek adına bir proje geliştirdik. Bunu ise e, TÜBİTAK'a sunduk. İlk başta Ege bölgesinde bölge birinciliği, sonrasında Türkiye finalinde ise e, <clears throat> Türkiye ikinciliği aldık. İsterseniz Batuhan arkadaşım anlatsın Teknofest'te.
Merhaba, ben Batuhan Yanıkan, Denizli Beyağaç Atatürk Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Yusuf Sami Erol'la aynı sınıftayız. Yusuf Sami Erol TÜBİTAK'tan bahsetti, ben de Teknofest'ten bahsedeyim. Bu sene Teknofest Eğitim Teknolojileri ve Robotik olarak İstanbul'da olacak yarışmaya iki ayrı projeyle katılıyoruz. Arkadaşlarımız Robotik'ten katılacak, biz ise TÜBİTAK'a sunduğumuz projeyle Teknofest Eğitim Teknolojilerinden katılacağız.